Sayın seyirciler, Ankara ile Esad yönetimi arasında olası temas trafiğini konuşuyor Ankara. İktidar cephesinden yeni açıklamalar da geliyor. Şam yönetimiyle 11 yıl aradan sonra normalleşme adımları hangi düzeyde, nasıl atılacak soruları henüz netleşmedi. Ama muhalefet liderlerinden açıklamalar var. Ahmet Davutoğlu Birleşmiş Milletler kararlarını hatırlattı iktidara. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu'nun hedefinde ise Devlet Bahçeli vardı.
Kendi halkına karşı kimyasal silah kullanmış bir rejimle tekrar bir temas kurulacaksa o rejimi meşrulaştırmak için değil, yeni bir siyasal süreci Suriye'de bir barış dönemini başlatmak için olabilir. Bunun da zemini bellidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı.
En direkt olarak sürdürülen bu ilişkilerin biraz da direkt hale gelmesi, seviyesinin de yükselmesi.
Biz hükümetin Şam yönetimiyle hangi kademede, hangi birimler üzerinden nasıl bir temas arayışı içinde olduğunu bilmiyoruz. Birbiriyle tutarsız, karmaşık mesajlar geliyor.
Ankara-Şam arasında 11 yıl sonra ilişkilerde yeni dönem mi başlıyor? İktidar cephesinden doğrudan ve yüksek düzeyli temas açıklamalarına karşı muhalefet liderleri de konuştu. Suriye politikasının mimarlarından Gelecek Partisi lideri Davutoğlu Birleşmiş Milletler kararlarını hatırlattı.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı diyor ki bir geçiş hükümeti oluşturacaklar ve Birleşmiş Milletler teminatı altında mülteciler Suriye'ye dönecekler. Topraklarını kontrol edemeyen ve Türkiye'ye olan husumetini her fırsatta açıklayan rejimle kurulacak her ilişki Türkiye yeni mülteci akınlarını beraberinde getirir.
Liderler bazında da bir görüşme olabilir mi?
Ben hiç olmaz diyecek durumda değilim yani. Bir yerden başlar. Bunun düzeyi yükselebilir.
Keşke yıllardır dile getirdiğimiz bu yaklaşıma iktidar daha erkenden karşılık vermiş olsaydı. Bunca dram yaşanmadan keşke bizlere kulak verselerdi.
Temenni ederiz ki Türkiye ve Suriye ilişkileri 2011 Haziran'ından öncesine dönsün.
Yeni Suriye politikası ile ilgili AK Parti cephesinden gelen son açıklama, Ankara-Şam arasında temas hangi düzeyde, nasıl, ne zaman kurulacak soruları yanıt beklerken Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Belgrad'da Suriye Dışişleri Bakanı ile ayaküstü sohbet ettiğini açıklamıştı. MHP lideri Bahçeli'nin de yeni döneme destek veren açıklamaları oldu.
Türkiye'nin Suriye konusunda attığı adımlar değerli ve isabetlidir. Dışişleri Bakanımızın yapıcı ve gerçekçi sözleri kalıcı çözüm arayışlarına güçlü bir nefestir.
Bir süre önce Kasil Esad'la görüşme teklifinde bulunanlar akıllarını başlarına alsın diyen Bahçeli bile çözüm arayışlarına güçlü bir nefes olarak nitelendiriyor. İnsanlar öyle laflar ediyorlar ki bir gün geliyor onu yalamak mecburiyetinde kalıyorlar.
Muhalefet iktidarı Şam yönetimiyle temasa geçme konusunda geç kalmakla eleştirirken, eski açıklamaları hatırlatırken Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek de eski AK Partili Ethem Sancak'la birlikte Şam'a gideceklerini duyurdu. Bu ziyaretten Ankara ve Moskova'nın da bilgisi olduğunu.
Bunlar hükümet ortağıysa Sayın Erdoğan çıksın açıklasın. Bu Doğu Perinçek evet benim hükümetimin ortağıdır ve benim adım oraya gidiyor desin.
Deva Partisi lideri Babacan, Türkiye'de geçici koruma statüsünde olan Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri için Şam yönetimiyle temasın şart olduğunun altını çizerken iktidarın Suriyelilere vatandaşlık vermesinin de hukuka aykırı olduğunu söyledi.
Bu vatandaşlığı kim veriyor? Tek imzayla şu andaki ülkenin Cumhurbaşkanı veriyor. Sayın Erdoğan'a soruyorum. Suriyelilere vatandaşlığı verirken hangi mevzuata istinaden veriyorsunuz? Bizim hukuk sistemimize göre geçici koruma altındakilerin vatandaşlığa başvuru hakkı yok.
Türkiye olarak Tel Aviv'e Büyükelçi atama kararı aldık.
İktidar cephesinden Şam ile temas açıklamaları Erdoğan'ın Putin'le yaptığı görüşme sonrasında geldi. İsrail'le son dönemde atılan normalleşme adımlarına da yenisi eklendi. İki ülke 6 yıl aradan sonra karşılıklı büyükelçi atama kararı aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da 18 Ağustos'ta Ukrayna'ya gideceği, Zelenski ile görüşme yapacağı açıklandı.